Şunu ifade edeyim, trans transgender meselesini sorsanız buradan girebiliriz ama transhümanizmayı e, konuşuyorsak bunun sadece cinsiyetsizleştirilmiş insan olgusuna indirgenmesi biraz haksızlık olur. Yani tam olarak o onu yansıtmaz, onu söyleyeyim. Yani çünkü transhümanizma felsefi bir hareket ve temelde insanın fiziksel ve bilişsel yeteneklerinin artırılması, yaşlanma ve hastam, hastalanma gibi arzu edilmeyen e, veya gereksiz görülen e, yönleri insandan ortadan kaldırılması amacıyla teknolojik ve e, bilim odaklı bir takım çalışmaları ifade ediyor transhümanizma. Yani bütün de bu aslında. Yani bir nevi transhümanist düşünürler e, bu amaçla insan geliştirme tekniklerinin ve yüksek teknolojilerin kullanılmasının imkanlarını ve muhtemel sonuçlarını ele alıyorlar. Ha bakın, buradan insandan başka bir insan formu çıkabilir. Bu bizim hiç hoşlaşmadığımız organik insanı dünyada bitiren berbat bir şey olabilir. Bunu ayrı konuşuruz.
Yani robot insan karışımı bir şey gibi mi?
Evet, evet, sibernetikler, mind uploading yoluyla zihinde yaşayan insanlar falan. Hani bu berbat bir fikir olabilir.
Hologramlar.
Evet, bana berbat bir fikir gibi geliyor. Yani hani insanın sonsuz yaşama sahip olması berbat bir fikir gibi geliyor. Ee, organik insanın ortadan kalkması çok iyi bir fikir gibi gelmiyor. Ee, bunun
Japonya'da biri bir hologramla evlendi, biliyorsunuzdur. Çok evliliğinin çok mutlu gittiğini söylüyor.
e, yani hani ne kadar ruh sağlığı
Allah mutluluklar versin mi diyorsunuz?
ya bizim konumuz olmayabilir. Buraya o zaman bir psikiyatr da çağırıyor olmamız gerekebilir. Yani ne kadar ruh sağlığı kapsamında değerlendirmek lazım tabii öyle meseleleri ama hani transhümanizma düşün, düşünülenin temel şeyi, yargısı şuydu aslında. Yani insanoğlunun en cüretkar, en cesur, en yıkıcı, en yaratıcı ve en idealist amaçlarını temsil eden bir hareket olarak tanımlıyorlar onu. Şimdi böyle tanımladığında ve başlangıçta söylediğim şeyleri e, söz konusu ettiğinde insan sağlığı, yaşam, uzun ömür falan, buradan baktığında iyi gibi duruyor bu. Ama bu post insan veya ötesi, post human, yani insandan ötesi ama insan olmayan bir insan formuna sebep olacaksa doğrusu ben öyle bir evrede yaşamak istemezdim. Yani bana şu an çok iyi görünmüyor. Ee, belki de ama bildiğimiz tek yaşam formu bu olduğundan iyi görünmüyordur. Ondan da emin değilim. Ama bunun transgender meselesine geldiğimde, yani transhümanizmanın cinsiyetlere bakış açısına geldiğimizde genelde transhümanizmayı yorumlayan insanlar transhümanizma felsefesini böyle çok derinlemesine analiz etmedikleri için sizin sorduğunuz o sorudaki gibi çok tekil örnekler üzerinden şeyden yola çıkıyorlar. Hani ama şurada cinsiyeti böyle tanımladılar. Burada çocuk böyle göründü. Burada hep üçüncü cinsiyet tanımlanıyor falan meselesi gibi geliyor. Şimdi şunu ifade edeyim. Bak kaç tane ben, benim derdim şu ya. Ben sadece fikir yürütürüm.
Ben iyi sorular sormaya çalışırım. Kendim de yazarken, çizerken, konuşurken kendime iyi sorular sormaya çalışırım. Bir, transhümanizm akımının cinsiyetsizleştirme gibi bir felsefesi planı belki de vardır, bilmiyorum. Ben buradan okuyamıyorum, bilmiyorum, belki de vardır. Ama eğer öyleyse, göreceğiz yani, yaşayıp göreceğiz bunu. Eğer öyleyse bunun yolu çizgi filmlerde ya da Netflix'te ya da diğer platformlarda acaba çokça üçüncü cinsiyet ilişkilerini göstermek midir sorusunu soralım o zaman. Soruyu böyle soralım. Mesela acaba ana akım medyada, mesela bizim ulusal medyamızda RTÜK diye bir düzenleme var. Zaten bu ilişkileri gösteremiyorsun. Şimdi platformlarda bu filmlerde bunun çokça görülmesi bir, oradaki bir denetim mekanizması olmadığı için olabilir mi? O yüzden gözümüze çokça görünüyor olabilir mi? Acaba normalde televizyonda spor programları, futbol, yarışmalar izliyorken, geleneksel dizileri izliyorken bu tarafta dizi ve televizyon ve sinema formatları değiştiği için daha fazla görüyor olabilir miyiz? İki. Yani sadece sebebi bu olabilir mi? Üç. Kültür endüstrisinde kendisini belki yıllardır temsil etme şansı olmayan o mekanizmanın içerisindeki yönetmen, senarist vesaire olur. Bunu bir temsil şansı olarak görüp acaba dizinin içerisine bu yüzden ekleyebilir mi? Üç. Bak sorular soruyorum. Dört. Acaba bizim için o tür ilişkileri, yani üçüncü cinsiyet ilişkilerini izlemek çok ilginç ve çok fetiş gibi durduğu için senaryoyu daha etkin hale getirmek için bunu düşünmüş olabilirler mi? Dört. Belki de sebep sadece budur. Dört tane çok büyük sebep var.
Ama sonuç?
Bak dört tane, dört tane çok büyük sebep saydım.
E,
Sonuç şu olabilir. Sonuç bir, bütüncül ve e, çok kötümser bir bakış açısıyla bakarsanız insanın bütün genetiğiyle, sizin tabiriniz genetiğiyle, kültürel normları ve onun genetik aktarımlarını ifade ediyoruz. Oynayacak büyük bir projenin parçası olarak değerlendirebilirsiniz. Böyle inanıyorsunuzdur ama bunun için yaşamanız ve görmeniz lazım. Ya da B şıkkı, belki de insanlar kendilerini bunu normalleşme olarak gören insanlar olup kendilerini bu cinsel kimliklerde daha rahat ifade edip e, bir şekilde e, gelecekte daha hani kendi cinsel kimliklerini özgür yaşayabilecekleri bir kavramı oluşturmak istiyor olabilirler. Buradaki çizgi ne biliyor musunuz bence? Önemli bir çizgi o. İşin içerisine çocuklar giriyorsa, işin içerisine ergen, ilk gençlik çağı e, meseleleri giriyorsa, işin içerisine bu içeriklerin çocukların da tükettiği bir takım çizgi film gibi diğer içeriklerde gösterilmesi giriyorsa e, bunu normal karşılamam mümkün değil.
Çünkü orada istemsizlik prensibi var ya. Hani bırakın insanlar kendi cinsel kimliklerini kendileri doğal bir süreçte çoğunluk böyle yaşıyor. E, seçim yapacaklar da kendilerini çok yine anladıkları yaşlarda bu seçimleri yapacaklardır. Onun bir manipülatif bir tutum, içeriğin yönlendirilmesi, anlamın tekrardan oluşturulması, sanki daha çok yaşananın bu olduğu gibi gösterilmesi e, ne derece doğru onu tartışırız.